Birleşmiş Milletler 80 yıl önce savaşları önlemek ve insan haklarını güvence altına almak için insanlığın ortak vicdanı adına kuruldu. Fakat bugün görüyoruz ki bu kurum asli misyonundan giderek uzaklaşıyor. Bu uzaklaşmanın en acı tablosu ise Filistin'de karşımıza çıkıyor. Çocukların üzerine bombalar yağarken, hastaneler yıkılırken, açlık ve susuzluk bir silah haline getirilirken Birleşmiş Milletler karar aldı ama uygulatamadı. Söz söyledi ama arkasında duramadı. Alınan kararlar Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesinin vetosuna sıkıştı kaldı. İşte bu noktada Cumhurbaşkanımızın tüm dünyaya haykırdığı gerçeğin anlamını daha derinden kavruyoruz.
Dünya beşten büyüktür, daha adil bir dünya mümkündür.
Evet, dünya 5'ten büyüktür. 5 ülkenin vetosuna sıkıştırılmış bir düzen, dünyanın vicdanını rehin almış bir düzendir. Bu sistem adalet üretmiyor. Aksine zulmü kalıcı hale getiriyor. Filistin'de akan kan sadece işgalcinin elinde değildir. Aynı zamanda bu çarpık düzeni sürdürenlerin, sessiz kalanların ve zulme göz yumanların da elindedir. Bugün Filistin'le birlikte insanlığın ortak değerleri de sınanmaktadır. Kadınların, çocukların, sivillerin hayatı siyasi hesaplara kurban ediliyor. Bu tablo bize kurumun ne kadar zayıfladığını ve vicdani pusulasını kaybetmeyle karşı karşıya olduğunu göstermektedir. Biliyoruz ki adaletin olmadığı yerde barış asla filizlenemez. İnsanlığın aradığı şey birkaç devletin çıkarlarına zincirlenmiş bir düzen değil, vicdanla yoğrulmuş, demokrasiyle beslenmiş gerçek bir küresel düzendir. Birleşmiş Milletleri yeniden güvenilir kılmak, adaletin gür sesi yapmak ancak bu cesur iradeyi göstermekle mümkündür. Bugün Filistin için adalet aslında insanlık için adalettir. İşte bu nedenle daha adil bir dünya için, daha vicdanlı bir düzen için, daha cesur bir insanlık için biz Türkiye olarak her platformda bu suskunluğu bozmak, mazlumların sesi olmak ve çifte standartlara teslim etmemek için haykırmaya devam edeceğiz. Dünya 5'ten büyüktür.